Dil ne bilir şekeri şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al bir gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. Allah cemildir, cemal onun tecellisi. Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. Allah uçurursa kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar, onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kabağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin,